Her şeyi bir nimet ama her nimetin şükrü gerekir. O şükrünü eda edebilmek de hepimize nasip olsun. Özellikle ben kendi nefsime, siz de yine bana ve kendi nefsinize dua edin de ilmin, kürsünün, cemaatin, sözün ve hayatın hakkını verebilelim. Eğer bunları verebilirsek Allah bereketlendirecek bazı şeyleri. Unutmayalım, ilmin hakkı izzet. İzzet varsa ilim var. Eğer izzet dediğiniz şey eksilmişse ya da zayi olmuşsa ya da yaralanmışsa orada ilmin hakkından bahsedilemez. İstediğiniz kadar sırtınızda yük olsun. Eğer o manada izzet tam anlamıyla tesis olmazsa o ilmin hakkı tam anlamıyla verilmemiş oluyor. Kürsünün hakkı sadakattir. Ben şu anda kürsüdeyim. Burayı işgal mi ediyorum? Hakkını mı veriyorum? Ancak buradaki sadakat bunu ortaya koyabilir. O sadakati gösterdiğim oranda aslında kürsünün hakkını verebilmiş olurum. Cemaatin hakkı sebattır. Siz cemaatsiniz, şu anda ekranları karşısında beni izleyen kardeşlerim de öyle. İstikrar, sebat, yani hemen pes etmemek, hemen yarı yollarda bırakmamak, biraz heyecana ya da hevese kapılıp belli şeyleri alıp bir müddet sonra onlardan vazgeçmemek. Eğer bunlar olabilirse cemaatin hakkı verilmiş olur. E söz söylüyoruz, söz bir emanet, sözün bir hakkı var, sözün hakkı hakikattir. Ve kimsenin zamanını, hayatını asla israf etmemektir. Sadece burada boş şeyler söyleyip ya da insanları oyalayacak, uyutacak, uyuşturacak şeyler söylemeyip hakikat neyse o hakikati hakikatin şanına yakışır bir biçimde söyleyebilmek. Hayatın hakkı ise şehadettir. Şahit olmak, imanı hayata, hayatı imana şahit kılmak, işte odur zaten şehadet. İnşallah hepimize bu nasip olsun.